Merhabalar, ben Deniz Eşiyok, Vitel AŞ firmasının genel müdürüyüm. Herkese iyi günler dilerim. Bundan sadece 6 ay öncesine kadar yüz yüze yapabildiğimiz bu tür etkinlikler pandemi sebebiyle çok hızlı bir şekilde online hale dönüştü. Firmalar çok çabuk yeni duruma uyum sağladılar ve uzaktan çalışmaya geçebildiler. Bu hızlı dönüşümün arkasında yıllarca biriken bilişim ve telekom alanındaki teknolojik gelişmeler var. Ve asıl önemlisi bilişim ve telekomünikasyonun gizli kahramanları olan bilişim çalışanları var. Bugünkü sunumumun konusu olan ManageEngine çözümleri de işte bu bilişim kahramanlarının eli, kolu, gözleri, kulakları olan çözümler sunmakta ve onların her zaman en iyi dostu olmakta. ManageEngine'in temelleri 1996 yılında telco üreticileri ve telco operatörleri için geliştirdikleri WebNMS adlı SNMP temelli Network Management yazılımı ile atılıyor. 2001 yılında ManageEngine adıyla diğer ticari ürünlerini çıkarmaya başlıyorlar. İlk ürünlerin adı OpManager. Network ve sistem yönetim çözümü. Kolay kurulup konfigürasyon yapılabilen, çok üstün uzmanlıklar istemeden network ve sistemleri yönetebildiğiniz bir ürün. Yıllar içerisinde 2020 yılına geldiğimizde ürün sayısı 50'yi geçiyor. ManageEngine ve Zoho ürünleri şu an dünyada 180 bin firma ve kurum tarafından kullanılıyor. 45 milyon kullanıcısı var. Bu başarıyı dünya genelinde büyük ülkelerde konuşlanmış, 12 ofis ve 15 veri merkezine dağılmış 8500 çalışanı ile gerçekleştirmekte. Fortune 500 firmalarının %65'i ManageEngine ürünleri kullanıyor. Bu başarının kökenleriyle ilgili biraz daha detaylı bilgi vermek istiyorum. ManageEngine ile çalışmamız firmanın başlangıcından beri olduğu için bu gelişimi çok yakından takip edebildik. Firmanın merkezi her ne kadar San Francisco Silikon Vadisi'nde olsa da ilk kuruluş yeri ve kadronun büyük bir çoğunluğunun olduğu yer Hindistan'ın Chennai bölgesi.
Firma insan kaynakları politikalarında aslında Türkiye yazılım endüstrisi için de model olabilecek sıra dışı bir yöntem izlemiş. Başarılı ama ekonomik nedenlerle üniversiteye gitmeye imkanı bulamayan lise mezunlarının en başarılılarını seçip 2 yıl boyunca iyi seviyede matematik, İngilizce ve kodlama eğitimi veriyorlar. Bu 2 yıl süren eğitim boyunca aynı zamanda tecrübeli ekip liderlerinin altında çeşitli projelerde rol alıyorlar. 2 yıl sonunda başarılı olanlar devam ediyor, diğerleri eleniyor. Bu şekilde muazzam bir insan kaynağı akışı oluşturmuşlar. Bu yıla kadar hemen hemen her yıl gittiğimiz partner toplantılarında da bu durumu yakından gözlemleyebildik. Çalışanların aidiyet duyguları çok yüksek. Genç yaşta elde ettikleri bu fırsatı çok iyi değerlendirme çabasındalar. ManageEngine bu dinamik, genç ve yetkin insan kaynakları gücüyle başarıyı yakalamış durumda. ManageEngine ile partnerlik sürecimiz 2006 yılında başladı. 2010 yılında, yani ilk 4 yıl içerisinde 150 müşteri sayısına ulaştık. Bu oldukça önemli bir sayı bu kadar kısa süre içerisinde. 5 yıl sonra, yani 2015 yılında müşteri sayımızı 3 katına çıkardık ve 450 oldu. Şu an Türkiye'de 1100'ün üzerinde müşterimiz bir veya daha fazla ManageEngine ürününü kullanmaktadır. Dünyada Fortune 500 firmalarının %65'inin ManageEngine ürünlerini kullanmakta olduğunu belirtmiştim. Ülkemizde de aşağı yukarı bu oran sürmekte. Ülkemizde ilk 500 sanayi kuruluşunun %70'i, sanayi dışındaki diğer ilk 500 firmanın ise %60'ı en az bir ManageEngine ürününü kullanmaktadır. Müşterilerimizin kullandıkları ManageEngine ürün sayısı ortalaması firma bazında 4'ün üzerindedir. ManageEngine dünyanın pek çok ülkesinde olduğu gibi ülkemizde de alanında en başarılı marka olmuştur. Türkiye'deki başarısının arkasında Vitel olarak gerçekleştirdiğimiz katma değerli distribütörlük anlayışı vardır. Tamamen ManageEngine'e dedike kadromuzla tüm iş geliştirme, pazarlama, satış, satış kanalı geliştirme, 7/24 tüm seviyelerde teknik destek, entegrasyon ve geliştirme, partner ve müşteri eğitimleri, sertifikasyon ve bunun gibi tüm süreçleri kendimiz yürütüyoruz.
Ayrıca tüm ürünlerin tam sürüm özellikleri ile Türkiye'deki veri merkezleri üzerinden denenmesi, test edilmesi ve kullanıcı deneyimlerinin yaşanması için gerekli tüm operasyonları ücretsiz olarak gerçekleştirmekteyiz. ManageEngine ürünleri 7 ana çözüm alanında kümelenmektedir. Bunlar Active Directory yönetimi, Helpdesk ve IT servis yönetimi, sunucu ve uygulama performans yönetimi, PC ve mobil cihazların yönetimi, network ve sistemlerin yönetimi, IT güvenliğinin yönetimi, veri analizi ve raporlama çözümleridir. Özellikle pandemi sürecinin hızlandırdığı firmalardaki sayısal dönüşüm koşusunda ManageEngine IT kaynaklarının yönetilmesinde, IT sistemlerinin güvenliğinin denetlenmesinde ve tüm IT servislerinin yönetilmesinde tümleşik çözümler sunmaktadır. ManageEngine çözümlerinin rakiplerine göre en önemli farkı, bahsettiğim tüm bu alanlardaki ayrık çözümlerinin kolaylıkla entegre olabilmesidir. Farklı markalardan nokta çözümler alındığında en büyük sorun diğer sistemlerle entegrasyon zorlukları olmaktadır. ManageEngine ürünleri kendi arasında doğal olarak entegre olduğundan Lego parçaları gibi kolaylıkla birleştirilebilmektedirler. Dolayısıyla ManageEngine projelerinde sonradan ortaya çıkan herhangi bir entegrasyon ve geliştirme maliyetleri gibi sürprizlerle karşılaşmazsınız. ManageEngine projelerine başlamadan önce ürünün tüm özelliklerini sizin ihtiyacınıza uyarlanmış halde test etmeniz mümkündür. Ürünlerin implementasyon ve konfigürasyon kolaylıkları sayesinde danışmanlık ve proje tamamlanma süreleri rakiplerine göre çok kısadır. Özetlemek gerekirse ManageEngine'in tüm dünyada olduğu gibi Türkiye'de bu kadar başarılı olmasının sebeplerini şöyle sıralayabiliriz. Kolay POC ve demo süreçleri, hızlı kurulum ve konfigürasyon, fiyat performans oranının iyi olması, ürün kalitesi, teknik yeterlilik ve kolay entegrasyon yetenekleridir.
Sunumumu sonlandırırken kısaca Vitel'den de bahsetmek istiyorum. ManageEngine dışında 9 markanın da katma değerli distribütörlüğünü yapıyoruz. Yaklaşık 60 kişilik bir kadromuz var. Bağımsız araştırma kuruluşlarının her yıl yaptığı Türkiye Bilişim Endüstrisi'nin ilk 500 firmasını belirledikleri çalışmaya göre Vitel son 13 yılda 224 basamak, son 6 yılda ise 118 basamak yükselerek 2019 yılında 123. sıraya yükselmiştir. Tabii bu genel sıralama. Tüm bilişim firmaları bu sıralamanın içerisinde. Distribütörler kategorisi adlı ayrı bir kategori var. Ve bu kategoriye baktığımızda IT yönetim ve yazılım, IT yönetim yazılımları kategorisinde 4. sıradaydık 2018 yılında. 2019 yılında 5. sıraya da yer aldık. Network ve ağ donanımları kategorisinde Türkiye genelinde 3. sıradayız. Tüm ekiplerimiz ile birlikte her zaman destek olmaya hazır olduğumuzu belirtmek isterim. Beni dinlediğiniz için teşekkür eder, sağlıklı günler dilerim.